Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Fiat Freemont iki bin on üç model. Sizden gelen yorumlar üzerine belgesel tadında bir video hazırlıyoruz. Aracımızın baştan sona arızası, yoldaki e, semptomları birlikte test edeceğiz. Evet, güvenlik tedbirlerimizi alıyoruz ve sürüş testimize başlıyoruz. Evet, müşteri şikayetimiz, araçtaki şikayetlerden bahsedelim. Ee, boşa çıkmalar mevcut. Yolda giderken aracın boşa çıkması. Ee, zaten birlikte test ederken şimdi deneyimleyeceğiz. Evet, boşa çıktı aracımız. Hangi viteste olduğunu görelim. Göremiyoruz. Tabi bu esnada arızaya geçiyor. Arızaya geçtiği zaman araç triptonik modu devre dışı kalıyor ve şu an tekrar devreye girdi. Evet. Yani üçüncü viteste kaldı araç. Arıza modunda, evet. Evet. Arızadan çıktı. Şimdi birinci viteste. Hangi viteste boşa çıktığını, neler yaptığını birlikte görelim. Fiat Freemont arkadaşlar. Fiat Freemont fakat Amerikan versiyon bir araç. Yani şanzımanı Amerikan. Tabii motoru da muhtemel Amerikandır. Motorunu tam bilmiyorum ama sektörümüz.
Üçüncü vites de şu anda vuruyor.
Evet, vuruntu yapıyor. Çok sert bir şekilde üçe geçerken vuruntu yapıyor.
Tekrar iki üç yapabilir miyiz?
Evet. ikiye aldık aracımızı. üçe attık. Çok sert bir şekilde vuruntu yaparak geçti üçe. Evet. Devam ediyoruz.
dörde atalım.
Evet. dörde geçince boşa çıktı araç. Gördüğünüz gibi bağırıyor. Arıza moduna geçti. Kısaca bahsettik arızalardan. Ee, şimdi aracın şanzımanı söküm aşamasına geçiyoruz. Devam ediyoruz. Söküm aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, aracımızı life aldık. Söküm işlemine başladık. Tabi bunların e, şanzıman söküm işlemi biraz teferruatlı. Burada çevre civatalarımız, arka tarafta kulak, e, yağ rekorumuz. Burada da ana tesisatımızın soketi var. Bu araçta gördüğünüz gibi şöyle üstten baktığınızda akü görünmüyor. Mesela B M W'lerdeki gibi arka tarafta bagajda da değil aküsü. Ee, bunun aküsünü buraya tamponun içerisine yerleştirmişler. Yani akü değişeceği zaman bu tamponun sökülmesi, ön tarafın sökülmesi, o şekilde akünün değişmesi gerekiyor. Bu detayı da sizlerle paylaşmak istedim. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar şanzımanımızı söktük.
He?
Gördüğünüz gibi dev gibi bir şanzıman. Tabi şu anda videodan belki küçük görünüyor olabilir. Bunu sökmek için bayağı bir emek sarf ediyoruz. Burada arazi şanzımanımız. Burada travers akslerimiz. Şu anda söküm işlemimiz bitti. Biraz sonra şanzımanı dağıtma kısmına geçeceğiz. İnşallah hep beraber arızamızı göreceğiz. Videomuzu bu şekilde kademe kademe siz istediğiniz için devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, söküm işlemimiz bitti. Şimdi şanzımanı dağıtma kısmına geçiyoruz. Kısaca bahsedecek olursak şanzımanımız Amerikan versiyon bir şanzımandır. Şanzıman kodu altmış iki T E. Gördüğünüz gibi çift kartelden oluşuyor. Burada şanzıman filtremiz, burada da hidrolik beynimiz mevcut. Şimdi dağıtmaya başlayalım. Alperen Usta, sen bu tarafa alalım. Videonun başında göstermiştik. Şanzımanımız dörtte boşa çıkıyor. Tamamen boşa çıkıyor. Şimdi o arızanın peşindeyiz. Şeyi getir bakayım, vantilatörü getir. Ali yaklaştır. Bakın.
Kas patlatmış.
Bir yerleri parçalamış. Burada da filtremiz. Tamam, uzaklaş. Bunları ayarlayabilirsin.
Parça daha filtrenin içerisinden çıktı.
Hala parçalarımız çıkmaya devam ediyor. Yani sıvı conta o kadar fazla sürülmüş ki sanki cıvata tutuyor. İnce tornavida. İnce tornavida getir. Aracımızın hidrolik ünitesi. Bu back beyni. Burada solenoid valve'lerimiz var. Kontrol ünitesi, yani hidrolik ünitesi bu. Devam edelim.
Yavaş. Sekman atmış. Arızamız belli zaten. Tasın sekmanını atmış. Tırnaklarını kırdığı için.
Yeri de kırılmış. Burada da kırdırır mı abla? Bir tane gövde kaldı. Gövde.
Getir.
Ağzını çıkaralım mı?
Aha.
Götü açalım abi.
Aynen aynen. Bir dakika. Orayı açmadan önce arızamız zaten burada. Bunu bir gösterelim. Şanzıman çekiyor. Şimdi öncelikle şu balatalardan başlayalım. Bakın balatalarımızı yakmış. Gördüğünüz gibi net görünüyor değil mi? İkincisi şu sekmanın yeri bu tasın içerisinde oluyor. Şu çıkarmış olduğumuz parçalar buranın tırnağı. Buraları kırdığı için bu sekman yerinden atmış. Bundan dolayı da araba dördüncü vitese geçemiyor. E, haliyle şanzıman zorlandığı için diğer balataları da yakmış. Şimdi içerideki balatalarımızı da kontrol edelim.
Tampona doğru.
Buranın zaten sekmanı yerinde olduğu için burayı pek fazla ellememiş.
Şuradan girsene tornavida içeriden. Şuradan içeri. Tamam. Net görünüyor değil mi Ali?
Çok iyi şu an.
Bu balatalarda da <clears throat> aşırı yanıklar mevcut değil. Çıkar usta şu sekmanı. Şemsiyemiz.
Evet. Sonunda tasımızı parçalayabildik. Bu şanzımanlar biraz teferruatlı şanzımanlar. Maalesef Amerikan şanzımanların hepsi böyle. Şimdi kırılan noktayı göstereyim size, yaklaştır. Bu parçalarımız bu tasın e, sekman kanalını tutuyor. Sekmanı tutuyor. Bu kırılmış. Bunlar zaten e, çok hassas malzemeler. E, muhtemelen ömrünü doldurmuş. Yoksa özellikle hani şundan dolayı kırmış diyemiyorum. Ömrünü doldurduğu için zaten zayıf malzemeler. Bunların zamanla da e, kırılması normal. Zaten aracımızın e, şanzımanımızın burçları da aşınmış durumda. Gördüğünüz gibi. Yani daha önce ne işlem yapıldı bu şanzımana bilmiyorum. Belki de e, yüzeysel bir işlem yapıldı. Yani veya beyinle alakalı bir işlem yapıldı. Veya sadece filtresi için karteli açıldı. Ee, önceden ne işlem yapıldı bilmiyorum. Ama şu anda bildiğim tek şey var. Bu tasın artık çöp olması, bunun değişmesi gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şanzımanımızın arızası tasın sekman kanalını kırmış. Bundan dolayı da sekmanı tutamadığı için yerinden atmış ve dördüncü vitese e, aracımız geçemiyor. Şanzımanımız dördüncü vitese geçmiyor. Bunun sebepleri de e, şu anda kesin şu sebepten dolayı diyemiyorum ama e, hidrolik beynini de açıp kontrollerini yapacağız. Genelde e, şanzıman içerisinin zarar görmesi hidrolik beyinle alakalıdır. Yani basıcı, basıncı tam dengeleyemez. Bundan dolayı da e, basınç kaybı veya yüksek basınçtan dolayı tası kırma gibi, yani tasın e, sekman kanalını kırması Bunlar e, olağan durumlar. Zaten gördüğünüz gibi malzemeler çok hassas, ince malzemeler. Alüminyum alaşım, ince malzemeler. Onun haricinde tabi sadece hidrolik beyinden diyemeyiz. Onun haricinde sonuçta bu araba iki yüz küsür binde, yaklaşık iki yüz elli binde ömrünü doldurmuş malzemeler bunlar. E, zamanla metal yorgunluğu oluyor. Bundan dolayı da kırılabiliyor. Biz yine de e, hidrolik beynimizi de kontrol edeceğiz. Komple şanzımanımızı dağıtıp parçalarımızı tedarik edip e, bu şanzımanı komple revizyon yapacağız. Yine revizyon yaparken de e, inşallah sizlere güzel bir video çekmeye çalışacağım. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Görüyorsunuz kanter döküyoruz. E, videoyu beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Toplama bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Her bir şey.